Çocukluğumun aklımdan çıkmayan anılarından biri de büyük halamın Ihlamur Yokuşu'ndaki evinden kaçışımdır. Ahşap, kasvetli evin mutfağına indiğimde ocağın önünde bamya ayıklarken görünce halamı, o gün bamya yeneceğini düşünerek kapıyı açıp evden kaçtım. Ev Ihlamur Yokuşu'nun ortalarında ahşap, bahçeli bir eski İstanbul eviydi. Nereye gideceğimi şaşırmış durumda bugünkü Hüsrev Gerede meydanında yakayı ele vermem uzun sürmedi. Kızı yani küçük halam beni yaka paça eve getirdi. Böylece büyük halama birkaç günlük misafirlikte sona erdi. Yıllar sonra ben galiba ortanın sonlarındayken halamın Çerkezköy'deki damadının evinde yaz tatilindeydim. Kızı Mediha bir piyade zabitiyle evlenmiş, dört kızı olmuştu. Onlarla haşır neşir olur, kırlarda vakit geçirirdik. Bazen bir komşunun güzel bir kızı da gelir, onunla gramofon eşliğinde dans ettiğimiz bile olurdu. Ev Çerkezköy'ün orta yerlerinde kargir bir yapıydı. Üst kat olduğu için önünde geniş bir teras vardı. Akşam yemeklerini bu terasta yerdik. O sıralar bir zabıt ailesi oldukça varlıklı sayılırdı. Eniştem Sabri Bey pek yüzü gülmeyen ama eşine, ailesine sevgi dolu bir Osmanlı subayıydı. Bu evde geçirdiğim o yemek saatlerini hiç unutamam. Büyük halam Osmanlı mutfağının son kalan deniz fenerlerinden biriydi herhalde. Yemeklerinin hele yaptığı çeşitli salataların lezzetine doyum olmazdı. Artık bamyadan da nefret etmiyordum. Bugün en sevdiğim yemeklerden biridir. Sofrada şundan bundan konuşulur, makinist sarhoş Eşref'in lokomotifi kaçırması gülün olayı olarak anlatılır, gülmekten kırılırdık. Sarhoş Eşref'e idarenin en ünlü makinistlerinden biriymiş. Yaşandıktan sonra Çerkezköy istasyonunda manevra makinisti olarak kullanılıyormuş. Lokomotif sevgisi ayrıca serde sarhoşluk da olunca ara sıra lokomotiflerden birini kaçırır, Kırklareli'ne, Edirne'ye filan şöyle bir gider gelirmiş. Bütün güzergahı her şeyi avucunun içi gibi bildiği için kaza filan yapması söz konusu bile olmadan hiçbir milyarderin binemeyeceği o lüks arabasında bu keyfi ara sıra sürer, yerine konacak o ustalıkta bir makinist de bulunamayacağı için üstleri de bu kaçışlara pek de ses çıkarmazlarmış. O yıl mektep tatilinde halamlara misafirliğe gittiğimde Çerkezköy'ün panayırı, panayırıydı. Panayırın benim için başka türlü bir zevki sefası vardı. Neler yoktu ki panayırda. Çift başlı buzağından tutun da çadırın köşesindeki rafın önüne bir perde gelir gerilmez, açılan perdede rafın üstündeki güvercinin kaybolup yerine peri padişahının kızı çıkıvermesi gibi. Akıl sır erecek bir şey değildi doğrusu. Kız rafın üstünde durur, aşağı kısmı görülmezdi. Raf çadırın bir köşesindeydi. Bir incecik direk tutuyordu rafı. Arka tarafının boş olduğu açık seçik görülüyordu.
Yıllarca sonra Edremit'te Memleket Hastanesi'nin şantiye şefliğini yaparken inşaatın bulunduğu tepenin altında kurulan bir panayırdaki çadırda sökebildim Peri Padişahı'nın kızının nasıl olup da havada durduğunun sırrını. Çerkezköy'deki çadırın Peri Padişahı'nın kızı bayağı zayıf, naifti, sarışındı. Kendisine çadırın sahibinin sorduğu sorulara akıllıca yanıtlar verirdi. Kaf Dağı'nın ardındaki Hüdhüd diyarı padişahının kızıymış. Günde bir hurma tanesi bir tekne zeytinle beslenirmiş. Kızcağızın bu kadar zayıf, naif olmasının nedeni herhalde bu olsa gerekti. Yoksa babasının pintiliğinden değil muhakkak. İki başlı buzağıya gelince, iki başı da vardı ama içi saman doluydu. Anası görseydi nafakasıyla doğmuş bu yavrusuyla iftihar ederdi herhalde. Çadırların duhuliyesi ya yüz paraydı ya da beş kuruş. Bir de kalın kumaştan bir kafes içinde nereden tutulup getirildiği bilinmeyen benekli pars vardı. Adam akıllı büyüktü de. İnsanlara bakarken gözlerindeki nefreti hala unutamam. Seyyar dişçi yüksek bir yerin üstünde kerpetenle diş de çekerdi. Hem müşterisi de eksik değildi. Çingeneler de ocaklarını yakmış halde saçayarak maşa filan gibi ev eşyası yaparlardı. Bunlar meslek sahibi çingeneler herhalde. Bir gün terastan aşağı bakarken küfesini yere indirmiş bir üzümcüyü lafa tutarken öteki çingenenin ustalıkla küfeden üzüm aşırdığını görmüştüm. Bir iki kere de kızlarla panayırı gezmeye gittikti. Onlar pek hoşlanmadılar ama orası benim en sevdiğim yerdi, doğrusunu söylemem lazımsa. Hele kanto çadırına bayılıyordum. Şehrin ileri gelenleri, parasına güvenenler ön sıralarda otururlar, ara sıra şano kızlarına gazoz filan ikram ederlerdi. Şano'nun hemen bitişiğinde kızların soyunup giyindiği çadır gardırop vardı. Kızların soyunup giyinmeleri hayal meyal fark edilirdi. Şano kızlarının en genci herhalde elli yaşlarında filandı. Bazen sahnenin ortasına bir direk dikilir, çamaşır ipinden bir merdivene tutunmuş bir şano kızı eline gözüne siper edip ufukta düşman gözlerdi. Bir eliyle merdivene tutunmuş kız en aşağı kırk beş ellilik olurdu ekseriya. Ama başında bahriyeli kasketi, marnel beyaz şeritli bahriyeli ceketi, pileli lacivert etekliyle on beşinde filandı ancak herhalde. Kim bilir ne Bahriyeli'nin canını yakmıştır. Bunu hatırladıkça Mimar Arif Ongun'un Üç Bahriyeli Aşkı romanını hatırlarım hep. O kitapta Şan tiyatrosundaki Bahriyeli düetosu gibi sevimli cana yakındır. Bahriyeli uzun uzun ufukları gözler, düşman donanması görününce Lalip ciptirilli hahay diye bir tekerleme tuttururdu.
Bu kahraman Bahriyeli'nin düşman donanmasını ne kadar hafife aldığını gösteriyor olmalıydı. İçerisi tıklım tıklım da olsa çadırın kapısının önündeki bando susmazdı hiç. Bu çadırın namusu gibi bir şeydi. Bu namus düşkünlüğü akşamları gittiğim meyhanelerde sürer durur, hep teype konulan cırlak şarkılar iç çeken, hıçkıran cinsten arabesk müziktir. Bugüne kadar bunun susturulmasını kendimden başka isteyeni görmedim dersem yeridir. Onun için komiler garsonların bir kısmı da bana ters ters bakarlar bazen. Ne sanattan anlamaz herif diye düşünürler muhakkak. Panayıra develer de gelirdi. Bunlar kervan halinde olmasa bile perakende develerdi. Beşi onu bir yerde, ıhar başlarında patronları geviş getirerek geleceklerinin ne olduğunu sanki belli değilmiş gibi ne olacağını düşünürlerdi. Bir gün dehşetler içinde kaldım. Korkunç bir şeydi gördüğüm. Develerden birinin ağzından belki yarım metre boyunda bağırsak mı ne olduğunu anlayamadığım bir şey sarkıyordu. Manzara hakikaten korkunçtu. Deve de korkunç bir hayvandır zaten ya. Üçüncü Mehmet'in kazandığı Haçova Meydan Muharebesi'nin Osmanlı hecin develerinin boyunlarında kilise çanı gibi çanlarıyla gürültüden ürküp meydana atılmaları sonucu şövalyelerin üstlerine binmek istedikleri atların firara karar verdiklerini tarihler yazmaz pek. Bu dehşetengiz manzarayı görünce devenin boğulmak üzere olduğunu sanıp deveciye işaret ettim. Hiç oralı bile olmadı. Dişisine cilve yapıyor diye işi savsakladıydı. Panayıra sanki abone olmuşum gibi gidiyordum. Bir gün olağanüstü bir şey gördüm. Her köylü çocuğu için en doğal olan bu şey beni büyülemişti adeta. Bu boynunda mavi bir kurdele fiyonk yapılmış bir sıpaydı. Nasrettin Hoca'nın kara kaçanının kendisi kadar sevimli olduğunu herkes bilir zaten ya. Ama bu sevimliliğin de üstünde bir şeydi. Bir haftalık ya da on günlük filan olmalıydı herhalde. Bu doğa harikasının karşısında apışıp kalmıştım. Gözlerimi ayıramıyordum. Bizim mahallenin bekçisi hem de sakası Bekir Ağa'nın da eşeği vardı ama sıpası yoktu. Herhalde erkek eşekti Bekir Ağa'nınki. Eşeği yani sıpayı bu kadar sevdiğime sahibi de memnun olmuştu. O kadar sevdinse satayım sana bunu bey dedi bana. Bey denildiğime göre herhalde saygın bir kişi olmalıydım. Ne kadara satarsın diye sordum. Ver bir iki buçuk lira dedi bana. İki buçuk lira büyük para benim için. Derin derin düşünmeye başlamıştım. Adam, ver iki lira canım ne olacak dedi sonra. Gözümü sıpadan ayıramıyordum. Nihayet yirmi beş kuruşa kadar indi. Ben hala düşünüyordum. Mesele para meselesi olmaktan çıkmıştı çünkü. Büyüyünce eşek olduğu zaman ne yaparım diye düşünüyordum. Alamadım sıpayı. Herkes ömründe bir kere fırsat kaçırmıştır ya. Ben de sıpanın o güzel güzeller güzeli gözlerini öpmek fırsatını böyle kaçırdım işte.